Efendiler, yine Lozan Konferansı'na temas edeceğim. Konferans, 4 Şubat 1923 tarihinde kesildi. 2 aya yakın bir süre devam eden görüşmelerin özeti olmak üzere, İtilaf Devletleri temsilcileri, delegeler heyetimize bir barış tasarısı verdiler. Bu tasarı anlam ve öz bakımından istiklalimize zarar veren şartları içine alıyordu. Özellikle adli, mali ve iktisadi konularla ilgili maddeleri çok ağırdı. Bunun için bu tasarıyı kesinlikle reddetmek zorundaydık. Delegeler heyetimiz bu tasarıya karşılık bir mektup verdi. Bu mektupta özet olarak şunlar yer alıyordu. Üzerinde anlaştığımız noktaları imza ederek barış yapalım. Gerçekten de konferansta görüşme konusu olan birçok meseleden bizce kabul edilebilecek durumda olanları vardı. Mektupta, ikinci, üçüncü derecede olan konuları ayrıca inceleriz. İtilaf devletleri bu teklifimizi kabul etmeyecek olurlarsa tekliflerimiz hiç yapılmamış sayılacaktır da denilmiştir. Delegeler heyetimizin teklifi dikkate alınmadı. Yalnız konferansın yarıda kesilmesi, görüşmelerin ertelenmesi gibi gösterildi. Her devletin temsilcileri memleketlerine döndüğü gibi bizim delegeler heyetimiz de geri geldi. Ben de Batı Anadolu gezisinden dönüyordum.